Merhaba arkadaşlar. Öğrencilerimizin sevdiği bir seriyle şimdi devam edeceğiz. Okulların tatil konusu. Gerçekten yine güzel tatil haberlerimiz var. Sizlere önemli önerilerimiz var özellikle bu videoda yine tatille alakalı. O nedenle abone olun, takipte kalın, çıkmayın. Çünkü böyle videolar sık sık gelecek. Ve videoya en az 50 beğeni bekliyoruz. Bir yeni video gelmesini istiyorsanız en az 50 beğeni olmalı. Hadi hemen videomuza geçelim şimdi. Arkadaşlar tatiller geliyor. Özellikle tatil ayı başladı diyebiliriz aslında. Şimdi Kasım ayı bitiyor. Evet. Yarın pazar 1 Aralık ve 2 Aralık pazartesi artık tam anlamıyla yarı yıl tatiline 1 ay 3 hafta kalıyor. Şimdi bu konu ayrı. 1 ay 3 hafta sonra bir tatil var ama onun dışında bir de çarşamba günü bir tatil var. 1 Ocak çarşamba günü. Şimdi şunu belirtmek istiyorum. 30 Aralık, 31 Aralık tarihlerinde okula gitmemeniz için sizlere birkaç tavsiyemiz var. Tabii ki hani burada en önemli etken sizin aslında devamsızlıklarınız. Eğer devamsızlığınız iyiyse arkadaşlar, devamsızlığınız düşükse, işte bir günse, iki günse, 30 Aralık, 31 Aralık günleri eğer okulda önemli bir ders yoksa yani gitmemenizi tavsiye eder miyiz? Devamsızlığınız çok değilse tavsiye edebiliriz. Hem kafanızı dinlersiniz. Özellikle YKS'ye çalışan ve LGS'ye çalışan öğrencilerimiz için de söylüyorum. Kafanızı dinlemeniz açısından, daha rahat çalışmanız açısından 30 Aralık 31 Aralık tarihinde okula gitmeyin. 1 Ocak tarihinde de zaten resmi tatil. O nedenle 3 günlük bir tatil yapmış olabilirsiniz. Bir de cumartesi pazar tatiliyle 5 günlük tatil yapmış olabilirsiniz. Tabi perşembe cuma gidip gitmeme konusu size kalmış. Ama sizlere tavsiyem eğer LGS, YKS çalışanıysanız vesaire kesinlikle bu tarihleri dikkate alın ve okula gitmeyerek evde çok daha rahat bir şekilde çalışmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bununla birlikte Aralık ayına girdik ve 1 ay 3 hafta sonra da yaklaşık 15 günlük bir yarı yıl tatiliniz var. Yani tam anlamıyla şimdi sizin gözünüze bu çok uzun gelebilir. Hocam 1 ay 3 hafta ne? Nasıl geçecek? Gibi bu tarz yani kafanızda sorunlar yaşayabilirsiniz ama emin olun çok kısa bir zaman zarfı ve çok hızlı bir şekilde geçecek. Sizlere zaten video çektiğimizde şunu anlayacaksınız. Hocam daha geçen hafta işte daha geçen videonuzda şunu demiştiniz. Ne ara yarı yıl tatiline geldik? Ne ara yeni yıl tatiline geldik? Bunu bize söyleyeceksiniz. Bundan emin olun zaman çok hızlı geçiyor ve tatil konularıyla alakalı yeni yeni videolar gelmeye devam edecek. Çünkü tatille alakalı yeni gelişmeler var. İllerimizin tatil olma olasılığı olan illerimiz var. Bunlarla alakalı videolar gelecek. Sadece takipte kalın. Biz araştırmalarını yapıyoruz. Sizler için de elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.